Hani bazı insanlar vardır, kendi yaşını söylemez ve daha sanki ben bu yaşta hissediyorum diyerek daha genç yaş söylerler ya. İşte ben asla öyle bir insan olmadım. 32 yaşındayım ve şu anki benden gayet memnunum. Yani 20'li yaşlarımda olsaydım gibi bir hayalim yok açıkçası. Bu biraz da bence dolu dolu yaşamakla, dolu dolu geçirmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. En önemlisi kendi yaşının değerini bilmek bence kesinlikle çok önemli. Yani tabii ki de benim çok fazla yanlışlarım oldu, hatalarım oldu. Ama hayatta hep keşke dememek için uğraştım. Yani hata yaptıysam bile onun bana ne kattığını öğrenmekle geçirdim diyebilirim. Bugün evet 32 yaşındayım ve gerçekten kendimi 32 gibi <laughs> hissediyorum. Hiç yani 20'lerimdeki gibi hissetmiyorum. Şunu şu şekilde yapsaydım belki daha iyi olabilirdi diye düşündüğüm çok alanlarım var, yani kariyersel olarak daha çok. Ama gün sonunda yani karşıma çıkmadı. Bu şekilde şansım ilerledi ve bu saatten sonra vah tüh diye zamanımı geçirmektense var olan şartları nasıl değerlendirebilirim, biraz buna kafa yoran bir insanım aslında. O yüzden biliyorum ki yarın 60 yaşına geldiğimde de of keşke 30 yaşında olsam diyeceğimi düşünmüyorum. Umarım demem. Büyük de konuşmayayım da şimdi. <laughs> O yüzden bence kesinlikle olduğunuz yaştaki siz olun. Yani ne gereksiz çok olgun ne gereksiz çok ergen hallerindense bırakın ve o yaş size ne getiriyorsa, saçmalamaksa saçmalamak, yanlış kararsa yanlış karar. Bence olanı olduğu gibi yaşamak dünyadaki en güzel şeylerden birisi.